Dryden Aqua, geleceğin yüzme havuzlarını daha çevre dostu hale getirmek için DAISY'yi geliştirdi. Yüzme havuzlarının arıtımı için mükemmel ve eşsiz bir biyolojik çözümdür. Üç basit adımda işletme maliyetini, kimyasal tüketimini azaltmak ve su kalitesini iyileştirmek için DAISY havuz sistemini kurabilirsiniz. Nasıl çalışır? Adım bir. Filtre kumunu A F M aktif filtre medyası ile değiştirin. A F M, kendi kendini sterilize etme özelliği sayesinde filtrenizin içinde bakteri üremesini tamamen engeller. Kuma göre yüzde elli daha fazla filtrasyon verimi sağlar. Su, enerji ve kimyasal tüketimini azaltır. A F M'nin piyasadaki diğer filtre medyalarından çok daha uzun ömürlü olması yatırımınızın geri dönüşüm garantisidir. Adım iki. Sabit akışlı bir peristaltik pompa kullanarak A F M filtreden önce A P F'yi dozlayın. A P F, yosun ve bakteri gelişimi için gerekli bütün hayati besinleri ortadan kaldırır ve A F M ile sıfır virgül bir mikrona kadar mümkün olan en iyi filtrasyonu gerçekleştirir. Sonuç olarak havuz suyu kristal berraklığında olur ve klor ihtiyacı geleneksel bir sisteme kıyasla yüzde elli ila yüzde seksen oranında azalır. Adım üç. A C O'yu kullanın. Bütün açık havuzların arıtılması için geleneksel stabilizatörler yerine doğal ve çevre dostu bir alternatiftir. Siyanürik asit gibi geleneksel klor stabilizatörlerinin en büyük dezavantajı klorun etkinliğini azaltmasıdır. Birkaç hafta sonra havuz suyu doygun hale gelmeye başlar, bu da klor dozu aşımına ve havuz suyunun değiştirilmesine sebep olur. A C O bu sorunları tamamen ortadan kaldırır, kloru etkinliğini azaltmadan güneşten korur. DAISY, en düşük işletme maliyetiyle mükemmel havuz suyu kalitesi.